Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle misafirlerinizi şaşırtacak şekliyle, görüntüsüyle herkesi kendine hayran bıraktıracak patatesli poğaça tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Yoğurma kabına 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket instant mayayı alarak güzelce karıştıralım. Üzerine 3,5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuzu alarak yoğuralım. Yoğurduğumuz hamurun üzerini kapatıp 1 saat mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcını hazırlamaya geçelim. 1 adet haşladığımız patatesimizi ezici yardımıyla ezelim. Üzerine 1 tutam maydanoz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biberi ekleyerek güzelce karıştıralım. Mayalanan hamurumuzu tezgaha alıp toparlayalım. Hamurumuzu 10 eşit parçaya bölelim. Beze haline getirelim. Bezelerimizin üzerine parmaklarımızla bastırarak açalım. Hamurumuzun ortasına bir tatlı kaşığı iç harcımızdan yerleştirelim. Hamuru kenarlarından ortaya doğru toparlayarak kapatalım. Ardından ters çevirip elimizle yuvarlayarak beze haline getirelim. Bütün bezeler bitene kadar aynı işlemleri tekrar edelim. Hamurumuzun üzerine elimizle bastırarak açalım. Temiz bir makas yardımıyla 8 eşit parçaya bölelim.
Uçlarını aynı yöne doğru videodaki gibi kıvıralım. Bütün bezeler bitene kadar aynı işlemleri tekrar edelim. Fırın tepsisine yerleştirdiğimiz poğaçalarımıza 15 dakika tepsi mayası verelim. Sürenin sonunda üzerine bir adet yumurta sarısı sürelim. Ortasına çörek otundan serpiştirelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında kızarana dek pişirelim. Pişen poğaçalarımız servise hazır. Bakar mısınız? Hem şekliyle hem görüntüsüyle gerçekten çok lezzetli bir tarif. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.